Geçer diyorlar. Seni tanımayan, seni nasıl sevdiğim konusunda en ufak bir fikri bile olmayan herkes geçer diyor. İçimde nasıl bir boşlukla yaşamaya çalıştığımı bilmiyorlar. Her gece aramanı beklediğimi, karnım ağrıyana kadar ağladığımı bilmiyorlar. Yastığımın yüzüne senden kalan tişörtü geçirdiğimi, her gece başımın göğsünde olduğunu hayal ederek uyuduğumdan kimsenin haberi yok, biliyor musun? Herkese göre kolay seni unutmak ama onlar seni tanımıyor ki. Seni sevmek nasıl bir duygu bilmiyorlar ki. Ama geçer diyorlar. Bok geçer. Bok geçer ulan, hiç kimse bilmiyor ki. Unutmak diye bir şey yok. Unutmaya çalışmak var. Unutmuş olmayı, unutmuş olmayı istemek var. Bir de, bir de Gürkan'ım, hiç mi hiç unutmamak var.